Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle beraber PK XD'de pet satın alacağız. Bugün sizle beraber pet satın alıp pet büyüteceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen yeni bir hesap açıp geliyorum. Arkadaşlar, hesabı açıyoruz. Kostüm hiç önemli değil. Hemen şöyle bir saç falan yapıp geliyorum. Tamam, yeter bu kadar. Zaten pet satın alıp bırakacağım hesabı. İsmi Açker. Şimdi hesabı 5 level yapacağız. Ama ilk önce 100 elmasımız var. Pet satın alalım. Hangi petten alsak acaba arkadaşlar? Bu petten alalım mı? Veya bu. Bence bu petten alalım iki tane. Yok, bir tane bundan alalım. Sonra bir tane bundan. Üç tane petimiz oldu. Evet, tamam. Seviye atlayacağız. Level atlayalım. Level atlamamız lazım arkadaşlar. Tamam. Şimdi hemen görevlerimize girelim. Giyim eşyaları. En ucuzundan.
Birinci görevimizi yaptık. Birinci görevimizi yaptığımıza göre ikinci görevimize geçelim. Yok, durun. Evden çıkmalıyız. Şöyle bu evi alalım. Bir görevi daha yaptık. Değil mi? Bir ev görevi vardı çünkü. Evet. Oldu. Hemen hesabı 5 level yapacağım. Alışayım artık ben. Her zaman böyleyim ben. Yedek hesap açıp açıp dururum. Yeni evimizi alalım. Bir beğeni alalım. Bir görevi daha yaptık. 3 level olmamız lazımdı herhalde şimdi. Yok. Neyse. Şimdi eve birkaç şey alacağım. Şöyle balon alacağım. Ne kadar alabildiğim kadar. Hiç evi düzenlemeyeceğim. Bir sürü balon alacağım. Saçma sapan alabildiğim kadar 1000, 2000, 2000 liralık veya 3000 liralık bir şey de almayacağım. Çünkü hemen para gidiyor. Bir sürü alıyorum, alıyorum, alıyorum. Şimdi şöyle şunlardan koyalım biraz da. Oh, koyabildiğim kadar koyacağım. Kaç tane? 15 tane eşya var. Şimdi 3 tane eşya al dedikten sonra 10 tane diyordu. Şimdi 20 tane de aldık. 3 görevi tamamladık. Evet, 3 parça mobilya aldık. Seviye atladık.
Tamam, 10 parça mobilya aldık. Bir de 20 parça olacak. Nerede? Tamam, şimdi birkaç tane görevi daha yaptık. 20 parça mobilya aldık. Haydi. Başka. Bir görevi daha yaptık. Hadi. Niye olmuyor? İşte giyim eşyası aldım. He tamam. Şimdi anladım. Petime bir kıyafet alayım. Evet.
4 level olduk. 5 level olalım hemen. Sonra sandık dostu takasa geçeceğiz. Kendi hesabıma nasıl gideceğimi de biliyorum. Ev satın al. Tamam, birkaç eşya alalım. Bunlardan alalım. Ne kadar alabiliyorsam alacağım onlardan da. Gördüğünüz gibi hiç kesmeden 10 dakikada yaptım. 5 level sayılır. Tamam işte 30 parça mobilya aldım. Hala almadık 5 level. 40 parça mobilya al. 2. Meydan okumaya yeni güncelleme gelmişti. Kaykay vereyim. Ha tamam. Daha yeni hesap ya bu. Kaykayı vermedi. Şöyle girdim. Ben de çok isterdim bu lap. Şöyle biraz gezelim. Tamam, şimdi gidebiliriz.
Hadi. Hadi meydan okumaya gittim. Neden olmadı? Tamam, neyse. Hemen petlerime kostüm kıyafet alacağım. 3 tane alamıyoruz. Bir alalım. Tamam. Şimdi bir tane daha petimi alacağım. Sana da bundan alacağım. Tamam, 5 level olduk mu? Olmadı. Şimdi başka ne yapabiliriz? Buraları keseyim. Arkadaşlar 5 level olduk. Kıyafeti aldım. Şunu alalım. Tamam. Şimdi yedek bir telefon alıp geleceğim. Evime ışınlanmalıyım. Arkadaşlar şimdi bir istek gelecek. Hemen o isteği kabul edeceğim. Bu değil. Bu. Tamam, şimdi hesabımdan hemen bu Haçkir'in yanına geliyorum. Ziyaret et. Geliyorum. Şuradasın. Tamam, Haçkir'in yanına geldim. Atlıyorum.
Şimdi sandık dolusu takas isteyeceğim. Ben de kabul ettim. Ben karşılığında ne vereceğim? Onayladım. Onayladım. Kabul. Yes. Tamam. Şimdi ben bu 3 tane Nedo Doğan petim olacak. O yüzden birini almayacağım. Ne verebilirim? Mavi kirpiyi de veremem. Normal petim de yok. Onu ne yapacağız işte. Neyse veriyorum artık. 2 tane olacak zaten. Arkadaşlar videoya abone olup beğeni atmayı unutmayın. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız da abone olup beğeni atmayı unutmayın.